Ne lüzum var? Zaten gavurum desem madalya takıyorlar sana. Onun için münafık olmaya gerek kalmadı diyorduk. Fakat sonra baktık bu İslami camiaların, cemaatlerin arasına sokulan ajanlar ve din düşmanları kendileri de ses kayıtlarında çıktığı gibi ne zamana kadar daha şalvar cübbe giyeceğiz? Efendim bir an evvel bize de vazifemizi bildirin de biz de bıktık bu kıyafetlerden dediklerini, demek ki adam bir Müslüman kılığına girebilir, sakal uzatabilir, hoca da olabilir, bazı kere imamlığa da geçebilir. Hani bir zaman anlatılır ya, ben şu kadar sene namaz kıldırdım, söyleyin onlara iade etsinler, ben sünnetsizim demiş adamın biri. Meğer papazmış da Avrupa'ya giden bir Müslümana söylemiş diye tarihte böyle de bir şey de anlatılır. Dolayısıyla münafıklık şu anda da var. Ne manada var? Dilinden ben de Müslümanım, hacıyım, hocayım, senden ileriyim deyip de içinde kafirliği gizleyen Müslümanların ayıplarını araştırıp onları açığa verip İslam'ın aleyhine milleti konuşturmak ve İslam'a hakaret ettirmek için çalışan, çabalayanlar var. Allah şerlerinden muhafaza etsin. Münafıkların İslam'a zararı kafirlerinkinden beterdir. Onun için de azapları ahirette eşettir. Estaizu billahi innel münâfikîne fi'd-derkil esfeli minen nâr ve len tecide lehum nasîrâ. Münafıklar, ikiyüzlü sahtekarlar cehennemin en alt tabakasındadırlar. Kafirler üstteyken onlar onların da aşağısındadırlar. Sen onlara hiç yardım edecek birini bulamayacaksın ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü neden? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e çok eziyet ettiler. Hala da Müslümanlara eziyet ediyorlar. Ve İslami camiaların içinde, dünyanın her yerinde, İslam aleminin ve dünyanın her yerinde İslam'a hizmet eden ehl-i sünnet salih insanların içerisine giriyorlar. Ve böylece içerilerinde küfrü gizliyorlar, kafirliği gizliyorlar, dıştan Müslüman göstererekten. Ha zaten elhamdülillah bizim gibi e, insanların bir sırrımız yok. İçimiz dışımız ortada. Ne yapıyorsak meydanda. Efendim ondan dolayı bir çekincemiz, sakıncamız yok ama mühim olan onların imana gelmeleri ve tevbe etmeleridir. Aksi takdirde cehennemin dibini boyladıkları zaman dünyada onlara o vazifeleri verenler asla onları kurtaramayacaklardır. Onun için insan içli dışlı olması lazım, içi dışı bir olması lazım, özü sözü bir olması lazım. Efendim, nifakta fayda yok. Senu'azzibum merrateyn. Biz münafıklara iki kere azap edeceğiz. Dünyada ahirette belalarını vereceğiz. Sümme yuraddûne ilâ azâbin azîm. Ondan sonra dünyada bela, kabirde azap, ondan sonra en büyük azap cehennemin dibini boylatacağım Allah buyuruyor. Ya ne lüzumu var ya? Kafirsen kafirim de en azından münafıktan az yanarsın yani. Münafıktan hafif yanarsın yani.
Müslümanım deyip de içinden gavurluk yapma. Onun bunun ekmeğine yağ sürme. Kafirlerle birliktelik yapıp onlara göre fetvaları yumuşatmak, onlara göre efendim gizli gizli anlaşmalar yapıp Müslümanları böyle döndüreceğiz, şöyle çevireceğiz, helalı harama çevireceğiz. Hristiyan, Müslüman kızı Hristiyanla evlendireceğiz, ona fetva çıkaracağız. Yok ehli kitabın cennete sokulmasına fetva çıkaracağız. Böyle anlaşmalar yapıp bazı menfaatler muhaciyesinde tavizler verip Allah'ın dininin hükümlerini tahrife yönelik kararlar alıp gizli kapılar ardında sanki Allah bilmiyor. Haşa ve kella. Ondan sonra ortalığa çıkıp hoca kisvetinde vaaz ederek, millete nasihat ederek, fetva vererek, köşe yazarlıkları yaparak ümmetin dinini, yolunu tahrif etmeye çalışanlar. Allah tevbe nasip etsin, hidayet nasip etsin, özü sözü bir halis Müslümanlardan olmayı nasip etsin. Biz bedduacı değiliz, lanetçi de değiliz. Allah hidayet versin. Ama olan halkımıza oluyor, milletimize oluyor. Neye inanacağımızı şaşırdık diyorlar. Neye inanacaksın Müslüman? Kur'an ortada, ayetler ortada. Kendi kafasına göre mana verenlere inanmayacaksın. Ehli sünnet vel cemaattan ayrılmayan kıl kadar karış dahi cemaatin yolundan, cumhurun yolundan ayrılmayan alimlere uyacaksın. Allah onlardan bizlere ayırmasın. Amin. Şimdi kafirlerin kısımları var. Kafirlerin kısımları var, Müslümanların da kısımları var. Ehli sünnet olanlar var, ehli sünnet dışı var. yetmiş iki fırka var, yetmiş üç fırkadır. Ve setefterik ümmeti selâten ve seb'îne fırka. Yakında benim ümmetim yetmiş üç fırkaya bölünecek. Kulluhum fil nâr illâ vâhide. Hepsi cehennemliktir, biri müstesna. Kimdir onlar sordukları zaman? Ellezîne alâ mâ ene aleyhil yevm ve ashâbî. Bugün ben ve ashabım hangi inanç üzereysek kıyamete kadar bu itikadı koruyanlardır. İbn-i Mace hadisinde, başka hadiste el cemaatu cemaattır. İsmini de veriyor. Ehli sünnet vel cemaat. Bunlar fırka-i naciye dediğimiz tek kurtulacak fırka. Ama bu demek değil ki yetmiş iki fırka kafirdir. yetmiş iki fırka, üç, üç fırkanın hepsi kıbleye dönüyor. Ehli kıbledir. Namaz kılıyor, hacca gidiyor. İslam'ın zaruri meselelerini kabul ediyor. Dolayısıyla bunların hiçbirine kafir demiyoruz. Bid'at ehli diyoruz. Kafir dememekle beraber zaruri bir meseleyi dinde bilinen bir meseleyi inkar ederse kafir olur. Onu sünniyim geçinen de inkar etse kafir olur. Nice ben ehli sünnetim, sünniyim diyen var. Sonra Allah'ın ayetini, kısası şunu bunu inkar eden var. Onun sünni olması onu kurtarmaz. Dolayısıyla diğer yetmiş iki fırkadan da biri kalkıp Ebu Bekir Sıddık'ın radıyallahu anh sahabiliğini inkar etse ayetle sabit olduğu için ayetle sabit olduğu için mesela kafir oluyor. Ayşe anamıza iftira ederse Nur suresinde on sekiz ayetle sabit olduğu için beraati e, kafir oluyor. Bu gibi meseleler var. Zaruri meseleleri inkar etmedikçe, kesin delillerle sabit olan bütün konulara iman ettikçe yetmiş iki fırkada Müslümandır. Peki o zaman niçin hepsi cehennemdedir, biri cennettedir? Hadiste niye öyle söylüyor? İmam-ı Rabbani Hazretleri mektubunda izah buyururlarken ne buyuruyor? Bir tanesi cennettedir buyurulan, cehenneme hiç uğramadan direkt gidebilecek fırka ehli sünnettir. Ama ehli sünnetten de cehenneme günahından sebep, inancından sebep değil, günahından sebep girip yanıp çıkacak olan var. Ama cennete direkt girebilmek sadece ehli sünnete mahsus. Çünkü itikadi konularda Kur'an'dan, sünnetten ayrılmadıkları için. Diğer fırkalarda Müslüman olarak ölenler inançlarının pisliği kadar, mesela Allah'ın sıfatlarını inkar etmiş, kaderi inkar etmiş, şunu yapmış, bunu yapmış. Bu gibi meselelerde inançlarında habaset olduğu için mutlaka cehenneme girerler. Ondan sonra bir zaman yanarlar, sonra cennete çıkarlar. Ama imanlarını yitirecek bir kötü inanca sahip olarak öldüyseler o zaman zaten kafirlere ilhak olurlar. Ebedi cehennemden çıkamazlar. Şimdi kafirler, bir var tabiatçılar, bir var müşrikler, putperestler, bir var felasife, felsefe zihniyetine gidenler, bir de var ehli kitap. Dört tane madde var. Bunları birbirinden ayıran özellikleri zikredelim. Bunlar derstir, ders. Bu dersleri iyi hıfz edelim, belleyelim, itikad edelim. Tabiatçılar ne demek? Bu kainat kendi kendine yok oldu. Doğa diyorlar ya, doğa, doğa deyip duruyorlar. Efendim, o işte kendi kendine yaratılmış. Gökler, yerler kendi kendine olmuş, oluşmuş. Efendim, e, tekamül olmuş. O şundan ilerlemiş, bu bundan gerilemiş. Bunlar kafirdirler. Allah'ı inkar ediyorlar. Bütün mahlukat zamanla tabiat gereği kendi kendine doğa kanunlarıyla oldu diyorlar. Bunlar dinsiz, imansız, kitapsız. Putperestler, bunlar Allah'ı kabul ediyorlar. فَلَيْسَ مَنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ يَقُولُنَّ اللّٰهِ. Ebu Cehil'e sorsan diyor, gökleri yerleri yaratan kimdir? Der ki Allah'tır. Dolayısıyla Mekke müşriklerinin bile putperestlikte alem olmuşlar. Yine de Allah inançları var. Gavurlukları nereden geliyor? Lat putu Allah'ın ortağıdır, Uzza putu Allah'ın elçisidir. Allah'ın elçilik vermediği eşyaya Allah'ın risaletini, şefaatçiliğini, aracılığını veriyorlar. Burada şefaat yok manası çıkmaz. Allah'ın onlara şefaat yetkisi vermediği taşa toprağa bunu söylüyor. Bak, peygamberlere şefaat yetkisi vermiş. Buna inanmak halis imandır. Bunu birbirinden ayırt edelim. Şimdi sapı samanı karıştıranlar var ya, diyorlar ki işte şefaat yok bilmem ne şefaat, putperestlik bu mudur? Putperest demek Allah'ın hiç hakkında ayet indirmediği bir e, varlığa tapınmak, ondan medet ummaktır. Ama Allah Teala'nın şefaat hakkı verdiği e, peygamberleri, melekleri var, alimleri var, şehitleri var. O putperestlikle alakalı değil.
Demek ki Allah'ın yaratıcılığına inanıyorlar, varlığına inanıyorlar ama ortakları var diyorlar. Putları da ona ortak ediyorlar. Bir de var felsefeciler. Bunlar kimdir? Bunlar diyorlar ki yani Aristo gibi, Eflatun gibi bunlar Allah'a inanıyorlar. Varlığına inanıyorlar, peygamberlik müessesesini inkar ediyorlar. Yani biz aklımızla bu işi götürürüz diyorlar. Akıl bize yeter dediler. Mesela Eflatun ne dedi? İsa Aleyhisselam zamanında dediler ki bir İsa diye peygamberim diye biri çıkmış. Ne yapıyor dedi? Ölüleri diriltiyor, alacağı iyileştiriyor. O orada durun dedi. Biz bu kadar ilerledik tıpta, felsefede ölüleri dirilten bir şey görmedik. Ölüleri diriltiyorsa demek haktır, peygamberdir. O zaman sen de buyur iman edelim dediler. Biz dedi arım, nefsimizi arındırmışız. Onun için bizim kimseye ihtiyacımız yok. İşte bu noktada peygamberlik müessesesini inkar ile kafir oluyorlar. Bir de var ehli kitap. Ehli kitap çok konuşuyoruz zaten. Yahudi, Hristiyanlar. Bunlar da Allah'a inanıyor, peygamberlere inanıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e inanmıyor. Resulullah'a inansa da Müslüman olup İslam'a girmiyor. İslam'a girmedikten sonra bu din öbür şeriatları kaldırmıştır. Bugün Resulullah'ın şeriatına uymayan, Müslümanım demeyen, öbür dinlerden benim irtibatım yoktur demeyen, hala hem Yahudiyim hem Hristiyanım hem Müslümanım diye karma karışık yapan olsun, veyahut Müslümanım değilim açıktan diyen olsun, bunlar da kafirlerin bir kısmıdırlar. Allah kafirliğin bütün çeşitlerinden cümlemizi muhafaza eylesin. Amin.